Beyefendi neden bu kadar geciktiniz? İçeride herkes sizi bekliyor. Sanki Akaş'ın değil sizin nişanlınız gibi.
Bu nedenle geç geldim. Bu Akaş'ın gecesi. Onun gölgede kalmasına izin veremem. Gidelim.
En azından aile toplantılarına zamanında geldi. <laughs> Tanıştırayım Bay Kapur.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
Bayan Kapur.
Merhaba, memnun oldum.
Bu da Abi.
Rock yıldızını tanımayan var mı? Ülkemizin süperstarı.
Evet doğru. Gel seni Akaş'ın nişanlısıyla tanıştırayım.
Merhaba.
Sukmiti'dir.
Nereye gidiyor?
Ha, bağışlayın, konserden yeni geldi. Üzerini değiştirip geri dönecek. Siz merak etmeyin.
Peki ama söyle çabuk gelsin.
İyi ki geldin. Aşağıda yemek istemeyeceğini biliyordum. Ben de odama senin için yemek getirttirdim.
Bu yüzden seni çok seviyorum büyükanne.
Hep seviyorum diyorsun ama sevdiğin filan yok.
Neden öyle dedin?
Beni gerçekten sevseydin çoktan evlenirdin.
Yine başlayacaksan yemeği de bırakıp giderim.
Hayır, beni oturup dinleyeceksin. Sakın bir yere kıpırdama. Bir gün ben artık yanında olmadığımda sana kim bakacak oğlum? İnsanlar dünyaya yalnız gelir ve yine yalnız giderler. Ama aradaki o yolculukta herkesin bir arkadaşa ihtiyacı vardır. Bir erkeğin hayatı sürekli değişir. Hiçbir şey aynı kalmaz. Dünya değişim üzerine kurulmuştur. Dünyada her şey değişir. İnsanlar, mevsim, zaman. Ama bütün bunların içinde asla değişmeyen, seni terk etmeyen biri vardır. O da kaderinde sana bağlı olandır. Kötü zamanlarda bile hep yanında kalan biridir.
Büyükanne, sana önce de söylediğim gibi evliliğin garantisi yoktur. Ha? Artık evliliklerin bir raf ömrü var, tükeniyor. Belki 2 ayda, 3 ayda. Duydun mu büyükanne, şimdiki evliliklerde Çin malı diye bir etiket var. Evlilikler bile Çin malı oldu.
Yemekte ne var?
Hı.
Baharatlı mercimek. Harika görünüyor. Çok nefis.
Hı. Numara yapma, ye hadi. Hayır, sen ye. Tamam.
Her şey değişti. Bir tek aranızdaki sevgi aynı kaldı. Artık her şeye sahibiz ama yine de aynı tabaktan yiyorsunuz, her şeyi paylaşıyorsunuz. Sen akıl ver şu çocuğa. Sen evlendikten sonra iyice yalnız kalacak.
Büyükanne, parası olan adamı bu dünya asla yalnız bırakmaz.
Peki ya paran olmadığı zaman?
Öyle bir gün asla olmasın diye çok fazla para kazanıyorum.
Ama ben bir şey fark ettim.
Nedir?
Aşk çok güzel bir duygu.
Büyük anne, hayatta aşktan daha saçma bir şey yok. Benim para kazanmak için şarkılarda uydurduğum bir hayal. Mesela Mutlu Aşk şarkısı nasıl da birden patladı, süper hit oldu değil mi? Büyük anne, eskiden yaşadığımız tek odalı ev vardı ya, hatırlıyor musun? Hı?
Evet, hatırlıyorum.
O tek odalı evden bu malikaneye aşk sayesinde gelmedik.
Yani?
Para sayesinde geldik.
Demek ki sen beni de sevmiyorsun. Çünkü benim hiç param yok.
Doğru.
Ne?
<laughs> Büyük anne, hayat başladığından beri bana hayat veren sadece sen varsın ama bir kızı sevmek, onunla evlenmek filan bana göre şeyler değil.
Purab, söyle mantıklı davransın.
Sen mercimek yemeye devam et hadi.
Büyük anne, bence seni daha çok dinler.
Çekilmez bir adamsın.
Ah. Tamam büyük anne, kabul. Tamam, evleneceğim ha?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa, çok tatlısın.
Ama aşk evliliği yapamam.
Neden?
Bu dünyada mutlaka benim gibi biri daha vardır. Benim gibi düşünen bir kız. Tıpkı benim gibi, deli gibi parayı seven biri. İşte onunla evlenirim.
Bundan sonra sadece aşk için evlenmeye karar verdim. Benim için her şeyden daha önemli olan sadece aşk.
Hoş geldiniz efendim.
Tanı.
6 numaralı kasanın.
Bayan Tanu, 2 milyonluk anlaşmamız hazır. Şu anda size 4 milyon rupi ödeyeceğiz.
O miktar 15 gün öncesine aitti. Bundan sonraki anlaşmalardan 8 milyon alıyorum. Abi? Ne yapıyorsun sen burada? Hı? Burada olduğumu sana kim söyledi?
Ben abiyim. İstediğim her şeyi mutlaka alırım. Casuslarım var. Ha?
Zekice. Sekreterim senin hayranın olabilir ama casusluk yapmaz.
O halde sen benim neyimsin?
Abi, etrafta çok fazla insan var. Hem zaten biz evlenmiyoruz bile.
Ne haberin var mı? Prop artık evlenmemizin çok iyi olacağını düşünüyor.
Ne?
Kesinlikle. <laughs> Bence evlilik tam aptallara göre. CD'lerimi alanlar gidip evleniyor. Çünkü şarkılarımı dinledikten sonra aşık oluyorlar. Evlendikleri zaman acı çekiyorlar. Haklı mıyım?
Evet.
Ben işi şansa bırakmayı seviyorum.
Bu arada anlaşmalarım kabul oldu bile. Eğer bir aşık olduğumu öğrenirse ya da seninle olduğumu duyarsa piyasada kalamam.
Oo.
Bütün anlaşmalarım iptal edilir. Ve sen de biliyorsun ki ben parayı çok severim.
Para kaybetmekten nefret edersin ve seni bu yüzden bu kadar seviyorum.
Uyandın mı Bülbül? Çay ister misin?
Evet, uyandım. Hayır, teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın Bülbül.
Aa, ne dersin, başlayalım mı? Operasyon.
Aşk operasyonu.
<laughs> Aa, Sureş geldi galiba, hemen dönerim.
Dostum, bak şuna.
Bu yüzük elmas değil mi?
Evet, Amerikan elması. Kızlar elması çok sever. Onlara elmas hediye edeni de severler tabii.
Amerikan elması 2000 rupi mi? Olmaz.
Aşkta kalbinle beraber cüzdanını da açman gerekir. Cimrilik ederek güzel bir kızı etkileyemezsin. Haklı mıyım?
Bence çok yakışacak. Tamam, alıyorum.
Abla, annem seni çağırıyor.
Ne oldu?
Aa, önemli bir şey, hemen gel.
Dur şu hamuru bitireyim.
Bırak, sonra bitirirsin.
Tamam bekle, ellerimi yıkayayım geliyorum.
Raşna, birinci görev tamam. Şimdi sırada ikinci görev var. Hadi gidip herkese söyleyelim. İyi ki hepiniz buradasınız. Sakın yerinizden kalkmayın.
Neden o?
İki yıldız kavuşacak da ondan. Dünkü kehanetler gerçekleşmeye başladı.
Dediklerinden hiçbir şey anlamadım ben.
Sen söyle Raşna.
Dinle teyze. Sureş elinde yüzükle Pragya'ya evlenme teklif etmeye geldi.
Hemen gidip bakmak istiyorum.
Hayır, hayır, otur yerine büyük anne.
Otur sen otur.
Şşt, lütfen kimse gürültü yapmasın.
Çok heyecanlandı.
Eğer Sureş onu izlediğimizi anlarsa zavallı çok heyecanlanır. Dün ablama kırmızı gül verirken ne kadar heyecanlandı biliyor musunuz? Yanlışlıkla gülü bana verdi. Bugün de utanmasını istemiyorum. Çünkü eğer bugün de telaşlanırsa gidip nikah yüzüğünü başkasına verir. Teyzeme, sana, anneme, bana ya da belki sana verir büyük anne. İnanabiliyor musunuz?
Bence sakıncası yok.
Büyük anne. Aa, büyük anne, neyse şimdi beni dinleyin. Herkes saklansın.
Hadi hadi.
Sen şuraya saklan.
Bu tarafa gelin.
Ne arıyorsun? Nedir o sakladığın? Elinde ne var?
Bu mu? Yüzük.
Raşma için mi aldın?
Hayır, Raşne için değil ha şey.
Bana göstermek ister misin?
Tabii tabii, al bak.
Anne! Anne! İtme beni yoksa seni içeri gönderirim ve Sureş de yüzüğü sana takar ama parmağına çok küçük gelir.
Beğendin mi?
Çok güzel. Onu vereceğin kişi çok beğenecek.
Beğendin demek. Şükürler olsun.
Sen kime aldın bunu?
Ben mi? Bu...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.